Duracaksın. Evet bakın Yezid İbni Ebi Habib Hazretleri bize ne güzel bir tavsiyede bulunuyor. Bakın diyor ki innema gadabi fi na'ley. Benim öfkem, kızgınlığım ayakkabılarımdadır. Benim öfkem ayakkabılarımdadır. Ne demek yani? فَاِذَا سَمِعْتُ مَا أَكْرَهْ أَخَذْتُهُمَا فَمَضَيْتُ. Ne zaman diyor biriyle konuşurken çirkin göreceğim bir şey söyledi, hemen dedi ayakkabılarımı alırım kaçar giderim oradan. Tam beni kızdıracak. Kalu selame. Selametle kardeşim der. <laughs> Ayakkabımı alır kaçar giderim diyor mübarek. Biz de bizim aa, baktık Abdülaziz abiyle konuşuyoruz. E, canımızı sıkacak bir mevzu açıyor. Ya ben bir Bilal'in yanına uğrayacaktım abi ya. Görüşürüz hadi selamünaleyküm. Al ayakkabılarını kaç git kardeşim. Çünkü durdukça o söyleyecek, sen söyleyeceksin, o söyleyecek, sen söyleyeceksin. Araya kin, düşmanlık, buğz hepsi girecek. O yüzden ne yapacağız? Birimizi kızdıracağı anda al ayakkabılarını kaç.